zulmü alkışlayamam zalimi asla sevemem gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam Hele hak namına, haksızla ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunu Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunu kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim Onu dindirmek için kamçı yerim çift yerim Adam aldırma da geç git diyemem Aldırırım çiğnerim çiğnenirim Hakkı tutar kaldırırım Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu İrticağım şu sizin lehçede manası bu